Ahmet bin Hanbel o devrin alemi bir gün ilim için yollara düşmüş ve o yollarda giderken o seyir halindeki yolunda hava şartları bir anda kötüleşmeye başlamış. Bir anda yağmurlar yağmış, rüzgarlar esmeye başlamış. O kadar çok üşümüş, o kadar çok üşümüş ki ne yapsam buralarda da gidecek, sığınacak bir yer yok diye düşünmüş ve oradan istikametini değiştirip öbür taraftan gitmeye başlamış. Ve bir bakmış ki ileride bir fırın. Fırının içine girmek için müsaade istemiş. Hava şartları çok kötü, hava da çok soğuk. Yağmurlar yağıyor, rüzgarlar esiyor. Ben de bir yolcuyum. Eğer müsaade ederseniz fırının içine girip birazcık ısınabilir miyim diye ricada bulunmuş. Fırın sahibi adam da ey yabancı, buralarda ne arıyorsun? Niçin yollara düştün? Tabii ki de buyur, içeri gel, ısınabilirsin demiş. Ahmet bin Hanbel o devrin büyük alemi, büyük zat, şu şu ilim için, şunun için yollara düşmüştüm diye durumunu anlatmaya başlamış. Fırıncı da sana sıcak bir şeyler ikram edeyim deyince o da yok, birazcık ısınsam yeterlidir. Vücudum çözülsün. Biraz şu etkilendiğim yağmur ve kötü hava şartlarından dolayı vücudum biraz ısınsın, kendine gelsin. Bir iki saat sonra havada geri alınca yağmur buradan çıkar giderim demiş. Fırıncı da tamam demiş. Orada bir köşede oturan Ahmet bin Hanbel fırıncının her ekmeği açtığında, her ekmeği e, ocağa sürdüğünde, her ekmeği küreye koyduğunda, her eyleminde estağfurullah dediğini duymuş Ahmet bin Hanbel. Ekmeği açıyor, estağfurullah. Küreye koyuyor, estağfurullah. Ocağa sürüyor, estağfurullah. Sürekli. Bunun hikmetini merak eden Ahmet bin Hanbel fırıncıya sormuş. Demiş ki, ya bir şeyi çok merak ediyorum, dikkatimi çekti de her ekmeği açtığınızda, koyduğunuzda, ocağa sürdüğünüzde hep estağfurullah diyorsunuz. Bunun bir hikmeti var mıdır demiş. Fırıncı da cevap vermiş. Ey yabancı, çünkü Ahmet bin Hanbel olduğunu bilmiyor ya, yabancı olarak hitap ediyor. Ey yabancı, ben hayatım boyunca yıllar yılı her işimde, otururken, kalkarken, ekmeğimde, e, yemek yerken, içerken, yürürken, her alanımda estağfurullah derim. Ve her zaman kendime bunu adet haline getirdiğim için estağfurullah'ın hürmetine Allah bütün dualarımı kabul etmiştir. Olmayacak her şey olmuştur. Bütün sıkıntılarım ber o taraf olmuştur. Ama bir şey hariç. Bir şey henüz daha kabul olmadı. Yıllar yılı istiyorum demiş. Ahmet bin Hanbel gerçekten mi demiş, hani estağfurullah'ın böyle bir hikmeti var senin için. Peki merak ettim, o kabul olmayan şey nedir diye fırıncıya sorunca Fırıncı da boş ver yabancı, benimki de bir hayal işte. Zaten istiyorum karınca kararınca ama o kim ben kim? O da kabul olmaz herhalde. Sorun yok demiş. Ben sana sıcak bir ekmek yapayım da otur ye öyle git. İçim rahat etmez demiş fırıncı. Ahmet bin Hanbel Hazretleri bunu kabul etmiş. O da ekmeği pişirirken tekrardan dayanamayıp sormuş. Ya merak ediyorum, sen hele bir söyle. Bakalım hayal olan bir şey mi? Gerçekten imkansız bir şey mi bu istediğin şey? Fırıncı da demiş ki madem ısrar ettin, benim demiş yıllar yılı bu a devirde ünlü olan, hani şanı yayılmış ve gerçekten ilmiyle meşhur olan, ilimlerini duyduğumuz, derslerini duyduğumuz çok büyük bir alim, bir zat varmış, Allah dostu. Dünya gözüyle onu görmek istiyorum. Çok merak ediyorum nasıl biridir. Ona karşı onu görmeden kalbimde bir muhabbet var. Onu canlı canlı görmek istiyorum demiş. O kişi kimdir deyince sen tanımazsın, yabancı, duymamışsındır. İsmi Ahmet bin Hanbel'dir dedi. Ahmet bin Hanbel Hazretleri Allah dostu böyle duygulandı, gözleri doldu ve o kişi benim, bu duan da kabul oldu dedi fırıncıya. Fırıncı da nasıl yani, sen yabancı değil misin? O da işte ben ilim için yollara düşmüştüm şu şu sebepten dolayı. Bu devrin hani sizin e, tasvir ettiğiniz gibi alimi Ahmet bin Hanbel benim demiş. Ve fırıncı da orada duygulanmış, gözyaşlarına hakim olamamış. Buradan da ne anlıyoruz ki estağfurullah'ın hayatımızdaki önemi çok yüksek. Estağfurullah. Bütün günahlarıma estağfurullah ya Rabbi. Bütün haksızlıklara karşı estağfurullah. Bütün sana söz verip de yapmadıklarıma estağfurullah ya Rabbi. Bütün farzı terk edişlerime estağfurullah ya Rabbi. Bütün gıybet edişlerime estağfurullah ya Rabbi. Seni gücendirdiğim günlere, sen yokmuşçasına haşa yaşadığım saatlere ve eylemlere estağfurullah ya Rabbi. Estağfurullah, estağfurullah. Hayatımızda estağfurullah kelimesini yani istiğfarı eksik etmeyelim inşallah. Rabbim estağfurullah'ın hikmetini anlayanlardan eylesin. Yorumlara bir kere olsun estağfurullah yazarsanız, şöyle bir silsile oluşturursak çok sevinirim. Allah'a emanet olun efendim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere.